Hangi takviye gıdaları verelim? Bunu bize geriatri bölümünden Doktor Mert Eşme anlatacak.
Sayın Oturum Başkanları, değerli meslektaşlarım, hocalarım, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben de sağlıklı yaşlanmada hangi takviyeleri almalıyım ya da takviye almalı mıyım? Bunlardan size bahsetmeye çalışacağım. Şimdi sağlıklı yaşlanma aslında sofistike bir kavram. Buradaki herkese sorsak sağlıklı yaşlanma nedir diye herkes farklı şeyler söyleyebilir. Belki mesleki deformasyon, oldukça fazla sayıda demans hastası gördüğümüz için bana soracak olursanız demansa yakalanmamak aslında sağlıklı yaşlanma olabilir. Kimine göre ciltte kırışıklık olmaması, kimine göre dizin ağrımaması, kimine göre de kardiyovasküler hastalık olmaması sağlıklı yaşlanma olarak tanımlanabilir. İşte bu denge eğer arada bozuluyorsa biz bu duruma aslında sağlıksız yaşlanma diyebiliriz. Peki insanlar eskiden sağlıklı yaşlanıyorlar mı ya da nasıl yaşlanıyorlardı? Bununla alakalı bir sürü hipotez atılmış ortaya. Bunlarla alakalı zaten günümüzde kullanılan, ortaya çıkan OTC ürünler ya da yapılan tedavilerin, önerilen tedavilerin birçoğu zaten bu mekanizmaları antagonize etmek üzerine çerçevelenmiş durumda. İnsanlar eskiden sağlıklı yaşlanıyor muydu ya da aslında insanlar eskiden yaşlanıyor muydu? Onu sormak lazım. Binlerce yıl öncesinde ortalama yaşam ömrünün 18 yıl olduğu taş devri dönemlerinde rivayet ediliyor. Daha günümüze gelecek olursak 100 yıl öncesinde Amerika'da, New York'ta ortalama insan ömrünün 30 yıl olduğunu biliyoruz. Biraz daha yakına gelecek olursak da yine Paris'te 70 yıl öncesinde ortalama insan ömrü 48 yıl olarak gösterilmiş. Şu anda tabii ki giderek uyadığını biliyoruz ve TÜİK'in en son verilerine göre ülkemizde 2020 ve 22 yılları dönemi arasında denk gelen ki verilen datada 77.5 yıl olduğu görülüyor. Bu ilginç. Bundan önceki data 77.8, 77.9 yıl. Yani ortalama insan ömrünün Türkiye'de azalmış olduğunu TÜİK bize söyledi. Bunun tabii farklı sebepleri var. Pandemi geçirdik. O dönemde pandemi var. Bu kadar orana değişmiş olabilir mi bilemiyoruz. İlginç olan bir diğer şey erkekler ve kadınlar arasındaki range'in de açılmış olması. Normalde 2-3 yıl gibi bir fark vardı önceki veride. Burada yaklaşık 6 yıl kadar fark var. Bu aslında erkekler neden daha az yaşarın? İnternette de zaten bununla ilgili çok sayıda caps var. Önemli göstergelerinden bir tanesi. Ülkemizde yaşlanıyor. Ben fakülteye geldiğimde %5.2 idi 65 yaş üstü oran. Yaklaşık iki katına çıkmış. En son verilerde yine %10'larda olduğunu görüyoruz. Uzun yaşayanlar da elbette var. Bunlara centenarian diyoruz, 100 yılı devirmiş hastalar. Bunların tüm dünyadaki özelliklerine bakıldığında bütün hocalarımızın da bahsettiği aslında şeylerin hepsini yaptıklarını görüyoruz. Bu hastalar egzersiz yapıyorlar. Genel olarak iyimser tutumlu hastalar. Diyetlerine de dikkat ediyorlar. Sigara ve alkolden de uzak duruyorlar. Ülkemizde de benzer bir çalışma var. Gero Atlas çalışması. Bundan 15-20 yıl öncesinde yapılmıştı. Güncel data 2022'de şu an 100 yaşın üzerinde Türkiye'de 5300 üzerinde vatandaşımız yaşıyor. Peki bu insanlar ne yapıyor? Türkiye'nin farklı farklı coğrafyalarından alınan insanların aslında ortak özellikleri bunlar. Yine aynı şeyler, sigara içmiyorlar, alkol almıyorlar. Öğün sayıları değişiyor. Kimi 3, kimi 2, kimi 1 öğün olarak besleniyor. Sebze ve meyve ağırlıklı beslenmeye dikkat ediyorlar. Ölümden korkmuyorlar ve hepsinin hafızası oldukça iyi, moral düzeyleri de yüksek. Inflammaging kavramı aslında bizim sağlıksız yaşlanmamıza neden olan bir tablo. İlerleyen yaşla beraber proinflamatuar state'in antiinflamatuar state'ten daha ağır gelmesi sonucunda yaşlanma başlıyor. Telomer önemli ki son zamanlarında popüler konularından aslında bir tanesi. İnsan kromozomlarındaki telomer uzunluğu ne kadar aslında uzunsa o kromozom ömrü o kadar fazla oluyor. Tekrarlayan nükleotit dizilerinden oluşuyor ve bunun kısalmasını önleyecek telomeraz enzimleri rekombinant teknolojilerle üretilip oral ya da IV yollardan verilebiliyor. Hepimizin bildiği sanatçımız Sertab Erener aslında bunu uzun yıllardır kullanıyor. Kendisi şu anda çıkmadan önce baktım 60 yaşında. Bunu uzun yıllardır kullanıyor ve genç görünmesinin sırrının bu olduğunu kendisi söylemiş. Bununla ilgili gazete köşe yazarları da bu konuya değinmişler. Hedefinin 100 yaşına kadar yaşamak olduğunu söylüyor ve ismini tabii ki koymadım. O telomeraz enzimi üreten firmanın da reklam yüzü kendisi aynı zamanda internet sitesinde görülebiliyor. Farklı ailesel özellikler var. Bu centenarianların çocuklarına da baktıklarında onlar da centenarianlıklar yakın derecede uzun yaşadıklarını görüyoruz. Ve bunların içerisinde ApoE2 alelinin daha yüksek olduğunu biliyoruz. Farklı hayvan deneyleri çalışmaları var. Çevresel faktörler de bu longevity çalışmalarında oldukça önemli ve sağlıklı yaşanmada da keza önemli. Ortam sıcaklığıyla uzun yaşamak ters orantılı olduğu görülmüş. Çünkü vücut sıcaklığı azaldığında metabolizma azalıyor ve reaktif oksijen radikalleri azaldığı için de farklı mekanizmalar negatif balansı düzelmiş oluyor. Yine malnütrisyona neden olmayacak düzeyde undernutrition kavramı, bir kalori kısıtlamasının da burada uzun yaşamla ilgili o pozitif sonuçlar olduğunu biliyoruz. Aslında hepsi temelde aynı mekanizmaya dayanıyor. Birçok reaktif oksijen radikalinin azalması, oluşumuna önleyecek mekanizmaları tersine döndürüyor. Aslında sağlıklı yaşamının bu hastalıklara, bu sendromlara ya da durumlara yakalanmamak olduğunu konuşmamın başında söylemiştim. Herkes bir şeyler kullanıyor. Amerika'daki JAMA'da yayınlanmış bir dergi, eski bir çalışma ama yine de önemli buldum. Bu kullanılan, sağlıklı yaşam için kullanılan ürünlerin sadece %23'ü doktor önerisiyle alınmış. Yani %80'e yakını neredeyse hastalar kendisi bunları kullanıyor ve genelde yaşlara göre de kullanma indikasyonları değişiyor. Genelde daha ileri yaştaki kişiler işte kalp, kemik, eklem rahatsızlıkları için, gençlerde daha sık yorgunluk, işte stres bozukluğu ya da anti-aging etkileri nedeniyle kullanıyor. En sık kullanılanların başında omega 3, kalsiyum ve vitamin D tabii ki geliyor. Birçok OTC ürün var. Gönül isterdi ki hepsinden az az bahsedeyim ama süremiz kısıtlı olduğu için son yılların popüler olanından tutup güncelliğini kaybetmeyen, popülerliğini kaybetmeyen omega 3'e de tekrar anlatmaya başlayacağım. Omega 3 üzerinde defaatle değinildi bir önceki konuşmalarda. Aslında alfa-linoleik asit, EPA ve DHA'nın genel bir isimlendirmesi gibi düşünebiliriz. Esansiyel bir yağ asidi, alfa-linoleik asit bitkisel bir yağ asidi, diğer ikisi de hayvansal yağ asidi. Sadece 1,5 ay geçti 2024'ün üzerinden ve PubMed'de baktığımızda bununla alakalı sadece omega 3 ile ilgili search yaptığımızda 286 çalışmanın yayınlandığını görmekteyiz. Bunlar farklı farklı konular. Omega 3 zaten çok çeşitli endikasyonlarda ya da tedavi amaçlarında kullanılıyor. Hatta birazdan bahsedeceğim, guideline'lara bile girmiş. Özellikle kardiyologların sevdiği ürünlerden bir tanesi. <clears throat> 2023 ESC Guideline'ında tedavide yine 2B görüşüyle öneriliyor. Ne diyor burada? Yüksek doz kullanılan 2x2 dozu 4 gram yapıyor. Özellikle statin kullananlar ya da yüksek düzeyde diyabetik açıdan riskli olan hastaların hipertrigliseridin tedavisinde kullanılabileceği de rehber düzeyinde önerilmiş. Bu neye dayanıyordu aslında? 2019 yılında yapılmış REDUCE-IT çalışmasında ilk bu etki gösterilmişti. 4 gram gün EPA kullanılarak ölümde, MI'da, kardiyovasküler ölüm risklerinde azalma olduğu gösterildi. Başka bir kalp yetmezliği çalışmasında da yine kardiyovasküler nedenlere bağlı ölümlerin omega 3 kullanımı ile birlikte azaltılmış olduğu gösterildi. Kognitif açıdan da oldukça popüler. Genelde hastalarımız da bize unutkanlık şikayetiyle gelenler bu ürünü kullandığımda fayda görür müyüm şeklinde soruları bize oluyor. Farklı farklı çalışmalar var. Bunların kimisinde tabii ki kognitif bozukluk tek bir mekanizmayla açıklanmayacak kadar karmaşık. Dolayısıyla kimisinde etkin çıkmakla beraber kimisinde de özellikle hafif kognitif bozukluğu olan hastalarda kognitif domain çalışmalarıyla birlikte etkisinin olduğu ve risk azalttığını gösterilmesi olmuş. Radyolojik de birçok çalışma var. Omega 3 kullanan hastaların hipokampal volümlerinin kullanmayanlara göre daha korunmuş olduğu ve bunun da Alzheimer patolojisi açısından önemli olduğu gösterilmiş. Diğer bir kullanım alanı tabii ki sarkopeni, bizim geriatrik sendromlarımızın olmazsa olmazı. mTOR yolağı üzerinden kas protein sentezini uyardığı farklı mekanizmalarla gösterilmiş. Bu anlamda da faydalı olduğu, gerek nitel gerekse nicel açıdan da kas kütlesini arttırdığını çalışmalarda görüyoruz. Popüler OTC'lerden diyeyim aslında, yani buna OTC demek de değil, çok doğru değil. Çünkü normal aslında sağlıklı beslendiğimizde üzerine defaatle vurgu yapılan Akdeniz tipi diyette beslenen herkesin rutin diyetinde aslında almakta olduğu resveratrol. İnflamasyon baskılayıcı bir ajan, cildin foto yaşlanmasını önlemek için kullanılabiliyor. Yara iyileşmesinde ve bağırsak bariyerini korumasında önemli. Yine bakıyoruz, 1,5 ay içerisinde 236 çalışma resveratrol lehine de yapılmış oldukça fazla sayıda. Çok farklı konularda endikasyon demeyelim ama kullanım alanı ve kullanım çalışmaları olduğunu biliyoruz. Osteoporoz bunlardan bir tanesi, nörodejeneratif hastalıklar yine başı çekiyor. Kanser, sarkopeni ve infertilite. Neden böyle? Çünkü resveratrolün indüklediği birçok mekanizma var. Bunların başında da mitokondriyal biyogenez ve fonksiyonlarla alakalı Reaksiyonlar geliyor ki zaten resveratrolün diğer bir adı da multitasking molekül olarak geçmekte. Çünkü birçok mekanizmaya yol açıyor. Ancak tedavi uzunluğu, ne zaman başlayacağız, günlük doz nedir, egzersiz, bunlarla alakalı hala maalesef net bir bilgi yok. Tabii ki resveratrol üzümden aslında en çok akla gelen bir şey ve onunla ilgili de tabii ki kırmızı şarap. Kalp sağlığı üzerine acaba faydası var mı yok mu? Bununla alakalı da birçok çalışma zamanında yapılmıştı. Ancak buradaki veriler de yine kesinlik düzeyinde tabii ki değil. Bunlarla ilgili de birçok çalışmanın daha yapılması lazım. Sirkadyen ritim ilginç bir özelliği. Özellikle sirkadyen ritmini kaybeden hasta gruplarında, özellikle nörodejeneratif hastalıklarda faydalı olduğu bildirilmiş, kanıt düzeyinde değil. Kolajen son zamanlarda yine popüler konusu. Belki Ömer Hocam da oldukça sık karşılaşıyordur. Hastalar kolajen kullanarak çoğu zaman polikliniklere geliyorlar. Genelde anti-aging, yaşlanma karşıtı ürün olarak bilinmekte. Bununla alakalı oral mi kullanalım yoksa IV mi kullanalım, farklı farklı tablet mi kullanalım diye farklı görüşler var. Herhangi bir fark olmadığını biliyoruz. Ancak yaşlı hastalarda özellikle hayat kalitesi çalışmalarında, ağrı indeksi çalışmalarında olumlu sonuçları olabileceği söylenmiş. Farklı kullanım alanları da var. Kanser tedavilerinde, immünmodülatör tedavilerde de kolajen denenmiş. Ben kendi kişisel görüşüm bunların kişiden kişiye göre etkilerinin farklı olduğu ve gerçekten rasyonel bir etkisi var mı yok mu bilmekte güçlük çekeceğimiz yönünde. Nikotin adenin dinükleotit, bu da son zamanların popüler konularından bir tanesi, IV olarak verilen bir nevi antioksidan. Bunun da resveratrol gibi birçok farklı mekanizmada etki ettiğini biliyoruz. Nörotransmitter görevi görebiliyor, kromozom korunmasında, DNA onarımında farklı görevleri var. İlginç kullanım alanları olduğunu literatürde görüyoruz. Travma sonrası stres bozukluğu, kaygı bozukluğu, depresyon tedavisi bir uçta, diğer uçta da yine tedavisi şu an günümüz şartlarında küratif tedavisi olmayan Alzheimer gibi, ALS gibi işte farklı kanser türlerinde de kullanılabileceği ile ilgili yayınlar var. Pandemi döneminde de hatırlıyorum bu tedavi üzerinde antiviral etkileri acaba olabilir mi diye çalışmalar yapılmıştı. Bu çok daha garip. Neredeyse 1,5-2 katına yakın omega 3 ve resveratrolün daha fazla çalışması var bu geçtiğimiz 1,5 yıl içerisinde. Sitikolin yeşil mercimek görseliyle buraya koydum. Yine farklı günlük tükettiğimiz farklı besin maddeleri içerisinde de oldukça sık bulunuyor. Nöroprotektif etkisi olduğuna dair rivayetler var. Aslında fosfatidilkolin beyin zarında bulunan önemli, bulunması gereken önemli içeriklerden bir tanesi. Onun öncülü sitidin ve kolinin aslında öncül metabolitini oluşturmakta. Hafıza ile alakalı özellikle erken hafıza bozukluğu olan hastaların kullanılmasında belirgin iyileşme olduğu gösterilmiş. Ancak bu kognitif bozukluk çalışmalarına her zaman iki kere bakmak lazım. Çünkü subjektif değerlendirmeler olabiliyor. Kas kuvveti üzerine de yine egzersizle beraber verilen sitikolinin hem kas kuvvetini arttırdığı hem de kas kalitesini arttırdığını literatürde görüyoruz. Selenyumdan bahsedildi. Selenyumun ben kognitif etkisinden bir iki slaytta bahsedeceğim. Bununla ilgili kognitif fonksiyon ve selenyum düzeyiyle ilgili çalışmalar yapılmış. 60 yaş üstü hastalarda sadece erkeklerde bir korelasyon olduğunu görüyoruz. Yani ne kadar yüksekse selenyum düzeyi, erkeklerde için konuşuyorum, kognitif fonksiyonları da o kadar yüksek. Peki Alzheimer'a karşı selenyum koruyor mu bakıldığında maalesef uzun yıllık, 6 yıllık takip çalışmalarında herhangi bir fark yaratmadığını, yani Alzheimer'a karşı hastaları korumadığını biliyoruz. Toksitesi olabilen ajanlardan dar bir referans aralığı var. Eksikliği de görülebiliyor. Toksitesi de görülebiliyor. Kuersetin yine yansıda gördüğünüz farklı sebzelerde, meyvelerde bulunan önemli maddelerden bir tanesi. Özellikle kırmızı beyaz soğanda, işte kırmızı üzümde, yine domateste, Brüksel lahanasında bulunabiliyor. Her şeyin antisini yapacak şekilde akılda kalabilir. Antiproliferatif, antioksidatif, antiinflamatuar, antidiyabetik, hatta antiviral olduğunu söyleyen tanımlamalar var. Lipofilik olduğu için kan-beyin bariyerini kolayca geçebiliyor. Bu mantıktan yola çıkarak da acaba yine nörodejeneratif hastalıklarda faydası olabilir mi diye kullanılmış. Son bahsedeceğim ürün kurkumin, zerdeçal. Bunun diğerlerinden farkı sadece zerdeçal içeriğinde bulunan bir ürün. Yani daha farklı besin gıdaları içerisinde bulunduğu henüz gösterilememiş. Yine çok farklı ki bunun çok spekülatif olduğunu şahsen ben düşünüyorum. Nörodejeneratif hastalıklarda faydalı olabileceğine dair gösterilmiş. Ancak bu faydaların hepsi moleküler düzeydeki maddelerin azalması ya da artması hipotezi üzerine dayanıyor. Klinik yansımalarının hiçbirinin olmadığını biliyoruz. Hatta iddialı bir laf, holistic treatment olarak da bununla ilgili geçilmiş. Çünkü hayvan çalışmalarında demansın, Alzheimer'ın patofizyolojisinde yer alan tau proteinlerinin tersine döndüğü, tau protein birikimini azalttığı gösterilmiş. Şu ana kadar olan bütün konuşmacılarımı destekleyecek nitelikte slaytımı sunumumu bitirmek istiyorum. Bu ürünlerin hiçbirinin ayrı ayrı tablet düzeyinde alınmasına tabii ki gerek yok. Hepsi doğal ürünlerden, aslında sağlıklı beslenebilecek Akdeniz tipi diyette hepsini karşılayabileceğiniz ürünlerin olduğunu söylemekte önemli buluyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.
Sevgili Mert, çok teşekkürler. Önce bölümdeki hocalar